Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL ÇALIŞMASI'nda A'raf suresinin yüz kırk dördüncü ayeti kerimesine gelmiştik. Kâle ya Musa inni istafaytuke alen-nâsi bi risâlâti ve bi kelâmi fehuz mâ âteytuke ve kum mineşşâkirîn. Dedi ki ey Musa, şüphesiz ben seni insanlara karşı risaletlerimle ve kelamımla seçtim. Sana verdiğimi al ve şükredenlerden ol. Evet, kâle buyurdu, dedi Allahu Teala ne dedi? Ya Musa, ey Musa, ne yaptım? İnni şüphesiz ben ıstafaytuke, seni seçtim. Kime? Kimler üzerine? Alen nasi, insanlara. Neyle? Bir risalati, risaletlerimle ve neyle? Ve bir kelami, ve kelamımla, seninle kelam etmemle. E, fehuz, öyleyse al. Neyi? Ma şeyi, hangi şeyi? Ateytuke, sana verdiğim şeyi. Ve kun, ve ol, kimlerden? Mineşşakirin, şükredenlerden e, ol. Ve ketebna lehu fil elvahi min kulli şeyin mev'izaten ve tafsilen li kulli şeyin fehuzha bi kuvve ve emur kavmeke ye'huzu bi ahseniha seurikum darel fasikin. Mealen, ona levhalarda her şeyden öğüt ve her şey için ayrıntılı açıklama yazdık. Bunları kuvvetle tut, kavmine de en güzeline uymalarını emret. Size fasıkların yurdunu göstereceğim. Ve ketebna, ve yazdık, kime, kimin için? Lehu, ona. Nerede? Fil elvahi, levhalarda. E, neyden? Min kulli şeyin, her şeyden. Ne yazdık? Mev'izaten, öğüt yazdık. Ve ne? Ve tafsilen, ve ayrıntılı açıklamasını. Neyin? Likulli şeyin, her şeyin. Bu halde ne yap? Fehudha, öyleyse onları tut. Nasıl? Bi kuvvetin, kuvvetle tut. Ve ne yap? Ve emur, ve emret. Kime? Kavmeke, kavmine. Ne yapsınlar? Yehudu, tutsunlar, alsınlar. Neyi? Bi ahseniha, en güzelini. Ne yapacağım? Seurikum, size göstereceğim. Neyi? Dâre, yurdunu. Kimlerin? El fasikin, fasıkların yurdunu. Seasrifu an âyâtiyellezîne yetekebberûne fil ardı bigayril hakkı ve in yarav kulle âyetin lâ yu'minû biha ve in yarav sebîler rüşdü lâ yettekhizûhu sebîlâ ve in yarav sebîlel gayyi yettekhizûhu sebîlâ. Zâlike biennehum kezzebû biâyâtinâ ve kânû anhâ gâfilîn.
Evet, mealen, yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları ayetlerimden çevireceğim. Onlar her ayeti görseler de ona iman etmezler. Doğru yolu görseler de onu yol edinmezler. Sapıklık yolunu görürlerse onu yol edinirler. Bu ayetlerimizi yalanlamaları ve onlardan gaflet etmeleri sebebiyledir. Evet, seesrifu uzaklaştıracağım. Neyden? An ayati, ayetlerimden. Kimleri? Ellezine kimseleri. Ne yapan? Yetekebberune büyüklük taslayan. Nerede? Fil ardı yeryüzünde. Nasıl? Bi gayril hakkı, haksız yere. Ne yapsalar ve in yarav görseler bile neyi? Külle her ayetin ayeti ne yapmazlar? La yu'minu iman etmezler. Neye? Biha onlara. Ve ne yapsalar ve in yarav görseler neyi? Sebile yolu, er-rüşdi doğru yolu ne yapmazlar? La yettehiduhu onu edinmezler. Ne edinmezler? Sebilen yol edinmezler. Ve ne yapsalar ve in yarav görseler neyi? Sebilel gayyi sapıklık yolunu ne yaparlar? Yettehiduhu onu edinirler. Ne edinirler? Sebila yol edinirler. Zalike işte bu nedendir? Bi ennehum onların olması sebebiyledir. Ne yapmış olması? Kezzebu yalanlamış olması. Neyi? Bi ayatina ayetlerimizi. Ve ne sebebiyledir? Ve kanu olmaları neyden? Anha ondan gafilin. Gafiller, gafil kimseler olmaları sebebiyledir. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ هَلْ يُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Mealen ayetlerimizi ve ahiret buluşmasını yalanlayanların amelleri boşa gitmiştir. Yaptıklarından başka bir şeyle mi cezalandırılacaklar? وَالَّذ۪ينَ kimselerin ne yapan? Kezzebu yalanlayan kimselerin neyi? Bi ayatina ayetlerimizi ve neyi? Ve likai ve kavuşmayı neye? El ahireti ahirete kavuşmayı yalanlayanların ne olmuştur? Habitat boşa gitmiştir. Neleri? E'maluhum amelleri. Ne ile? Hel yüczevne mi cezalandırılıyorlar? Neden başka? İlla başkasıyla ma şeyden hangi kanu oldukları ne oldukları ya'melun yapmakta olduklarından başka bir şeyle mi cezalandırılıyorlar? وَاتَّخَذَ قَوْمُ مُوسَى مِنْ بَعْدِهِ مِنْ حُلِيِّهِمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ أَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يَهْدِيهِمْ سَبِيلًا اتَّخَذُوهُ وَكَانُوا ظَالِمِينَ.
Musa'nın kavmi ondan sonra süs eşyalarından böğüren bir buzağı heykeli edindiler. Görmediler mi ki o onlarla konuşmuyor ve onlara yol göstermiyor. Onu ilah edindiler ve zalim oldular. Vettehaze edindi kim? Kavmu kavmi kimin? Musa. Musa'nın kavmi ne zaman? Min badihi ondan sonra, neyden sonra? Min huliyihim süs eşyalarından. Evet, Hazreti Musa'nın Tur Dağı'na gitmesinden sonra süs eşyalarından ne edindiler? Eclen bir buzağı. Nasıl? Ceseden heykel halinde. Kimin? Lehu onun vardı. Nesi? Huvarun bir böğürmesi vardı. Ne yapmadılar mı? Elem yarav gerçekten onun e, görmediler mi? Evet, acaba görmediler mi onun e, ennehu gerçekten ne yapmadığını? La yükellimuhum onlarla konuşmadığını ve ne yapmadığını ve la yehdihim onlara göstermediğini. Ne sebila bir yol. İttehazuhu onu ilah edindiler, tanrı edindiler ve kânu oldular, ne oldular? Zalimin, zalimler oldular. وَلَمَّا سُقِطَ فِي أَيْدِيهِمْ وَرَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ ضَلُّوا قَالُوا لَئِنْ لَمْ يَرْحَمْنَا رَبُّنَا وَيَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Evet, mealen pişmanlık ellerine vurduğunda ve gerçekten sapıttıklarını gördüklerinde dediler ki eğer Rabbimiz bize merhamet etmez ve bizi bağışlamazsa mutlaka hüsrana uğrayanlardan oluruz. Velemma ne zaman ki ne oldu? Sukita düşürüldü. Nereye? Fi eydihim başları elleri arasına düşürüldü. Ve ne yaptılar? Ve ra'ev gördüler. Neyi? Ennehum kendilerinin e, kat gerçekten ne olduklarını dallu sapıtmış olduklarını gördüler. Ne yaptılar? Kalu dediler. Ne dediler? Le in eğer lem yerhamna bize merhamet etmezse kim? Rabbına Rabbimiz. Ve ne yapmazsa ve yağfir bağışlamazsa kimi? Lena bizi ne oluruz? Lenekunenne mutlaka oluruz kimlerden? Minel hasirin hüsrana uğrayanlardan, ziyan edenlerden, kaybedenlerden oluruz. Evet, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.